Evet, değerli İzmir Audiophile takipçileri, bugünkü konuğum pek çoğunuzun yakından tanıdığı sektörün duayenlerinden Sayın Uğur Aksoy. Onunla kendi hayat hikayesi, bugüne nasıl geldik, şimdilerde neler yapıyor, Hi-Fi hobisi, tamir, cihazlar, vintage cihazlar üzerine keyifli bir sohbet gerçekleştireceğiz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Uğur Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum öncelikle kabul ettiğiniz için. Yoğun bir programın arasında biz de biraz spontane gelişen bir bağlantıyla size ulaştık ama sağ olun, kırmadınız, bizi kabul ettiniz.
Estağfurullah. Estağfurullah. Evet. İyi yaptınız. Ayağınıza sağlık.
İzleyicilerimizin ben tahmin ediyorum hemen tamamı sizi tanıyorlar. Hem mesleki kariyerinizden hem Hi-Fi sektörü içerisindeki destekleyici rolünüzden, cihazları ayakta tutma çabanızdan ve Facebook'taki paylaşımlarınızdan, sosyal medyadaki paylaşımlarınızdan sizi tanıdıklarına eminim. Ama kanalımız vasıtasıyla da birazcık hani çok bilinmeyen detaylara girelim sizin <laughs> hakkınızda.
Evet.
Çünkü biz şunu hedefliyoruz. Bu sektörün içerisinde Hi-Fi hobisinin ve destekleyen sektörlerin içerisindeki herkes çok kıymetli ve tanınmayı hak ediyor, detayları bilinmeyi hak ediyor. Şuradan başlayalım sohbetimize. Kimdir Uğur Aksoy?
1966 İstanbul doğumluyum. Çocukluğumdan dahil elektroniğe çok meraklıydım. Yani 5-6 yaşlarından beri pillerle, ampullerle uğraşırdım. Yani elektronik ve elektriğe olan merakım daha sonra meslek haline geldi. Teknik okul mezunuyum, elektronik bölümü. Yıllarca bu işi yaptım. Yoruldum. <laughs> Yaşlandık. En sonunda dedim ki artık çekileyim kenara. Bizden sonraki arkadaşlar devam etsinler profesyonel olarak. Ve amatör olarak evimde gene böyle hi-fi cihazlar.
Eşimin, dostumun.
Zaten çok meraklıydım hi-fi cihazlara. Bunların tamiriyle, bakımıyla ilgilenmek beni mutlu ediyor.
Hi-Fi merakı çocukluktan gelen bir merak değil mi? Yani sonradan böyle edinilmiş bir şey değil.
Tabii. Yani 79-78 senesiydi yanlış hatırlamıyorsam. Eve ITT Schaffleuren 86 tip böyle kare hoparlörleri vardı.
Hı hı. Geldi. Hı hı.
Abime tabii, ben o zamanlar çok daha küçüğüm. Alındı. Ben böyle hayranlıkla vumetrelerini seyrederdim.
Değil mi? Süper.
Ondan sonra abim de çok meraklıydı. Müzik dinlemeye özellikle. Onun da gerçi eli yatkındır elektrik, elektronik konusunda ama o başka bir branşa geçti. Ben hayranlıkla seyrederdim. Çok hoşuma giderdi. Bu hayranlığımı bildiği için de abim onu ellettirtmezdi.
<laughs> Ellettirmez değil mi?
Yasak. <laughs> Üzerine örtü örterdi.
Yasak. <laughs>
Eskaza örtü biraz kenara kaysın, akşam eve geldiği zaman okuldan kıyamet kopardı. Ya sen elledin. Ya abi ellemedim ben falan. <laughs> Ama yani daha sonra işte biraz daha büyüdük. Pioneer'ın böyle büyük rock sistem bir müzik setini yalvar yakar babaya aldırdık.
O mavilerden mi?
Mavi ışıklı olan, ona floresan dediğimiz ışıklı olanlardan.
Floresan displaylerden.
Ortaokullu yaşlardaydım. Çok merak ediyordum. Yani böyle işte
Ama o zaman da hakikaten hem bulması zor hem popülaritesi çok yüksek cihazlar.
tabii yani çok bunu satan çok böyle fazla yer yoktu İstanbul'da. İşte bir Doğu Bank bilirdik.
Hı hı.
Bir de işte böyle Nişantaşı, Teşvikiye'de bazı mağazalar vardı.
Hı hı.
Onlar da biraz daha üst, daha iyi kalite. Doğu Bank genelde ne isteniyorsa onu getirirdi.
Talebe göre.
Talebe göre Sony, Pioneer falan böyle yani kalkıp da işte Nakamichi getiren pek yoktu Doğu Bank'ta.
Hı hı.
Revox getiren pek yoktu ama o Nişantaşı, Teşvikiye'de mağazalarda evet elit yerlerde daha üst markalar satılırdı ve ciddi paralardı.
Biraz daha elit noktalarda. Hı hı. Bizim o hi-fi ile tanıştığımız dönemlerde yani işte bunlar hi-fi, bunlar da high-end dediğimiz cihazlar var mıydı?
Yani şimdi high-end tabii şöyle vardı yani çok o ulaşamadığımız pahalı cihazlara high-end gibi görüyorduk.
Anladım.
<laughs> Yani bizim ulaşımı imkanımızın olmadığı şeylerdi bunlar. Ama yani işte atıyorum basit bir Sony amfi veya bir Pioneer amfi, Marantz amfi alınabiliyordu.
Onlar bile çok kıymetliydi.
Onlar da işte hi-fi, ya gerçi hi-fi ile high-end şeyini ayırt etmek o zamanlar çok mümkün değildi.
Mümkün değildi. Öyle. Ne tür müzikler dinlerdiniz yani o cihazları edindikten sonra temel sebep müzik dinlemek miydi?
Ya bu
Cihazların büyüsü müydü? İkisi bir arada mı?
yani evde abim klasik müzik dinlerdi. Ben genelde işte Dire Straits, AC/DC, Deep Purple, işte efendim yani ona benzer
O dönemin hitleriyle giderdiniz.
o yılların, evet o yılların ve yüksek volümlerle dinlerdik. Konu komşu gelirdi bize. Ya Uğur'cum işte sesi çok açıyorsun biraz kıs falan. Tamam teyzecim kısardım ederdim sesi biraz. Yani şöyle bu bir merak. Herkeste olmayan bir şey. Arkadaşlarım da var o dönemler. Benim kadar çok meraklı olan insan yoktu. Yani bu biraz herkeste olmayan bir şey demek ki bu merak.
Hı hı.
Şimdi baktığın zaman insanlara genelde bizim yaş grubu, ben şöyle görüyorum, benim portföy 40 ile 75 yaş arası.
Hı hı.
Yani 30 yaşındaki, 20 yaşındaki gençler bu tür vintage'lere asla meraklıdır. Ya diyor ne gerek var diyor. İşte Bluetooth'tan şundan bundan dinliyoruz diyor. Gerek yok diyor. Yani koca koca hoparlörlere, şunlara bunlara.
Kulaklığı taktık mı iş bitiyor.
Aynen işte kızım var <laughs> evli 29 yaşında.
Yanımızda hep. Maşallah.
Evlendiği zaman dedim ki sana dedim şöyle bir vintage bir şey dedim.
Müzik sistemi.
Yani vereyim hediye edeyim işte satın alayım bir yerden falan. Ay yok baba istemem. Biz dedi kulaklıkla dinliyoruz dedi. <laughs>
<laughs> Kuşak farkının en büyük özellikleri.
Ya bir de uğraşmıyorlar. Öyle kalkıp da gidecek yanına volümü açacak. Efendim <laughs> ya zaten teyip nedir?
Değil mi? Uzaktan kumandası yoksa bir kere o cihaz değil.
Teyip, plak, şunlara bunlara hiçbir zaman onlar değer vermiyor. Yani bizim nesil.
Ama onlar onunla oynamadılar.
Yani tabii işte. Bir de biz sahip olamadık.
Ellerine değmedi. Değil mi?
O dönemler biz bunlara sahip olamadık. Ciddi paralardı.
Dediğiniz nokta aslında bizim için tam kırılma noktası. Sahip olamamak. Geçen bir programda arkadaşlar konuşurken dediler ki yani işte Hi-Fi hobisi, yani ister vintage ister modern tarafta güncel cihazlarda hani insanların 40'ından 45'inden sonra başlayabildiği bir hobi. Çünkü anca bunu alacak paraları oluyor. Ondan önce çok fazla yok. Hani aileden gelen bir varidatınız yoksa kazanarak bir şeyler yapıyorsanız ancak o yaşlarda.
Evet. Evet.
Ama yine esprili bir şekilde de insanın duyma eğrisinin düştüğü yaşlar. Hani en iyi müziği kulağınızın zayıfladığı bir dönemde elde etmeye çalışıyorsunuz.
Yani tabii şimdi artık bu yani neredeyse yaşımız işte 58-60'a geliyoruz. Yani 12 kilohertz'ten daha üstüne duyan o yaşta insan varsa bravo derim.
Yok, geçenlerde ben bir ölçtüm.
<laughs>
12 küsur kilohertz'de bitiyor ses.
Benim de öyle 12 yani işte kendi cihazlarım var. <laughs> Osiloskop, sinyal jeneratör falan onunla bakıyorum.
Hı hı.
12 300, 12 100 tamam. Ondan sonra duyulmuyor ses. Ya bu kadar kapasite. Yani sizin teybinizin, makara teybinizin 25 kHz olması, teybinizin 23 kHz, CD player'ınızın 30 kHz vermesi hiçbir şey ifade etmiyor.
Yani ben duyan için güzel ama sizin açınızdan
Kulağınızın duyduğuyla alakalı. Yani müzikte kulak sizin son halka.
tabii.
Yani her şey mükemmel olur.
Hı hı.
Kulağınız neyi duyabiliyorsunuz o önemli.
Uğur Beyciğim, birazcık şeyden bahsedelim. Bir, recap nedir? Yapılmalı mıdır her cihaza?
Evet.
Bir de bu işlere girdiğinizde hani bir cihazı alıp restore etmeyi düşündüğünüzde hangi menşede, hangi cihazlar böyle recap'a daha müsait? Hani böyle buldum, evet, çok güzel vintage cihaz, görüntüsü de beni etkiledi. Alayım da bunu bir yenileyim de böyle ilk günkü gibi olsun olabilir mi?
Hı hı.
Her cihaz için.
Evet. Evet.
Birazcık bu konularda bizi aydınlatır mısınız?
Recap kondansatör değiştirmek.
Hı hı.
Özellikle elektrolitik kondansatörler, içinde bunların bir sıvı vardır. O sıvı zaman içinde çalışmasa bile, yani cihaz amplifikatör olur, teyip olur ve herhangi bir elektronik cihaz çalışmasa bile o içindeki sıvı zaman içinde yok olur, gider. Çünkü 50 sene üreticiler 50 sene kullan diyor, yapmıyorlar.
Doğru.
<laughs> İşin açıkçası. Zaman veya ısı da çok büyük etken. Isınan bir kondansatör içindeki sıvı daha çabuk buharlaşacağı için ömrü daha çabuk kısalıyor. Ben kondansatörü insan vücudundaki damarlara benzetirim. Yani iletimi sağlar damarlar, vücudunuzun çalışmasını sağlar. Şimdi şöyle, tabii ki bugün vintage dediğimiz zaman yani 40 sene, 50 senelik cihazlarla karşılaşıyoruz. Bunları ölçtüğümüz zaman kondansatörlerini değer kayıpları var. Yani mutlaka kondansatör tepesi şiştiği zaman veya alttan sıvısını akıttığı zaman biter diye bir kural kaide yok. En doğru ölçüm kondansatörü söküp kondansatör ölçüm aleti, kapasite ölçüm aleti diye bir alet vardır. Yani normal basit ölçü aletleriyle onu doğru bir ölçüm yapamazsınız. Yani kapasite değeri düzgün gösterir. Fakat kaçak akım değeri, iç derece, ESR dediğimiz iç direnci, bunlar kondansatörün ömrüyle ilgili size bilgi verir. Şimdi kondansatör Türk piyasasında maalesef kaliteli kondansatör yok.
Hı hı. Üretimi var mı Türkiye'de?
Yok. Kondansatör üretimi var ama hi-fi için veya normal elektrolitik kondansatör olarak, yani büyük ağır motorlar, o trafeze motorlar için olan kondansatörleri üreten firmalarımız var. Ama onlarla bizim alakamız yok.
Elektroniğe özel bir firmamız yok.
Yani bizimle ilgisi <laughs> olmayan şeyler onlar. Bunlar şu anda Uzak Doğu, Çin, Singapur, işte Malezya gibi ülkelerden gelen bazı markalar var. Fakat bunların hiçbiri audio sınıfını karşılamıyor. Audio sınıfında şu anda yeni üretilen işte Nichicon, Elna, Panasonic gibi böyle Mundorf gibi iyi bu işi gerçek anlamıyla düzgün yapan firmalar audio serisi diye kondansatör üretiyorlar. İçindeki materyaller bile farklı. Ses sinyalini daha iyi ileten, daha temiz, işte ipek malzeme kullanıyorlar. Eskiden kağıt gibi böyle peçete kağıdı gibi bir kağıt çıkardı. Şimdi ipek kullanıyorlar. Kaliteyi çok yükselttiler. Fakat maliyet çok yüksek. Yani şimdi gerekli mi? Ölçülmeden bu karara varılmaz. Yani bir de şu önemli. Pahalı bir çalışma.
Hı hı.
Recap. Ben diyorum ki ne kadar bu cihaza sevginiz var?
Hı hı.
Yani bu kadar masraf yapmaya değer mi?
Sizin için ne kadar kıymetli? Ya mesela böyle bir çalışma cihazın maliyeti bu boyutunu bulur mu?
Yok, öyle bir şey yok. Yani şimdi geçen gün bir şey duydum. <laughs> Cihazın değeri 25 bin lira, adam 20 bin lira istemiş.
Hı hı.
Başka bir usta arkadaş 20 bin lira demiş yaparım. O zaman kimse yaptırmaz yani.
Hı hı. Yani cihazın değeriyle de orantılı aslında bu çalışma.
Yani ben ya orantılı tabii, içindeki kapasitörlerin miktarı, cihazın ne kadar kolay, mesela bazı receiver'larda nasıl diyeyim size, 8 tane plaket var. Bazı receiver'larda 15-16 tane, mesela bir kuadrofonik bir receiver'da çok daha fazla.
Receiver'da.
Yani 2 ile çarpın.
Tabii içeridekini 2 ile çarpıyorsunuz.
Tabii.
4 kanala çıkarttığınız için.
Bir de adetler önemli. Her amfide çok adetli olmuyor. Yani bakıyorsunuz kocaman bir amfi. İçinden toplasanız 50-60 tane çıkıyor. Bazen de küçücük bir amfi 120-130 tane kondansatör.
Mimarisiyle, topolojisiyle alakalı değil mi?
Tabii yani bunu bana bazen diyor ki ne kadar fiyat çıkar. Ya bilmiyorum diyorum. Yani bunu uzaktan bir şey söyleyemem. Oturacağım, inceleyeceğim, çıkartacağım listeyi. Oradan bakacağız fiyatlara. Ortaya çıkan sonuca göre fiyat vereceğim. Yani bu amfinin görünüşüne göre hiçbir zaman fiyat belirlenemez. Ama recap bence çok yanlış bir şey. Bir çalışma.
Tanım mı? Öyle mi?
Tabii. Yani ben şuna benzetirim ve başıma da geldi ve bunları hep daha önce müşteriyi ikaz ettim. Dedim ki recap yapmayalım, restorasyon yapalım. Ne demek diyor restorasyon?
Aradaki fark nedir? İşte onu bir anlatalım.
Restorasyon ne demek diyor. Restorasyon demek dedim, kartı alıyorsun, çıkartıyorsun. Bütün üzerindeki devre elemanlarını ölçüyorsun.
Hı hı.
Yani kondansatörler zaten değiştiriyoruz onu. O tamam, onda ölçmeye bile gerek yok.
Hı hı.
Yenilerini takıyorsun, daha iyi kaliteleri. Fakat üzerinde transistörler, diyotlar, hatta dirençler, tabii dirençlerin bile değerleri normal değerinden yükselebiliyor.
Kapasitörler.
Mesela atıyorum orada 330 ohm yazıyor. Bir ölçüyorsunuz 470 ohm olmuş, bozulmuş.
Olmuş mu başlangıçta da öyle olma ihtimali var mı?
Yok, sanmıyorum. Şimdi genelde Sansui bunu kullanıyor. Sansui'nin amfilerinde sigorta direnç dediğimiz bir direnç var.
Hı hı.
Yani sigorta görevini görüyor aynı zamanda. Herhangi bir kısa devre olduğu zaman o direnç yanmadan, hani alev almadan açık devre oluyor ve cihazı koruyor.
Yanmaz. Cihazı korumaya alıyor.
Evet. Bu dirençler böyle geçen zaman içinde, yani hepsi için söylemiyorum ama yani bugüne kadar kaç tanesi elime geçtiyse %70'ine yakını hep değerleri yüksek çıktı. Hatta öyle ki ben 220 ohm'u 800 küsür ohmlara kadar çıktığını gördüm.
Oo.
Tabii. Şimdi siz bir işlem yapıyorsunuz, recap yapıyorsunuz fakat bunları gözden görmemezliğe geliyorsunuz.
Irak tutuyor. Hı hı.
Veya bir diyot, bir zener diyot kaçırıyor. Bunu değiştirmezseniz olmaz. Yani siz açmışsınız hastanın vücudunu, burası işte idare eder falan diyemezsiniz.
Burası kanserli kalsın.
Yani bunun mümkünü varsa değiştireceksiniz.
Anladım.
Yani transistörler geri geliyor, değişiyor, değiştirmesi gerekiyor. Değişmezse ne olur? Ben onu size söyleyeyim. Yani başıma geldi biliyorum çünkü yani birkaç defa bu olaylarla karşılaştım. Cihaz çalışan bir cihazdı, hiçbir şey yok, çalışıyor. Bana recap için geldi. Yok dedi, fazla dedi, masraf çıkmasın dedi. Yalnızca kondansatörleri değiştir. Değiştirdim. Tamam, değerleri falan ayarlandı. Cihaz bozuldu.
Bozuldu derken
Bende bozuldu. Yani cihaz problem çıkardı, evet.
çalışmamaya mı başladı? Aha.
Ben bunu neye benzetiyorum?
Hasta masada kaldı.
Kondansatörler damarlarımız dedik ya.
<laughs>
60 yaşındayım ben, damarları değiştirdim.
Evet.
Ama kalbim 60 yaşında kalp var. Diyorum ki aslanım koş, bak sen artık yeni damarların var. Senin kan akışın senin, kan akışın senin tamam artık müsait, bir şey olmaz sana.
Yolları açtık. Pompala pompalayabildiğin kadar.
Fakat kalbiniz yaşlı.
Anlıyorum.
Yani o yüzden ben de diyorum ki yalnızca recap yapılan işler yanlış iştir. Yani ileride başınıza sorun açabilir. O yüzden bir şeye giriyorsanız masrafa tam girin. Ha, bir de şunu sorarım ben recap veya restorasyon yapacak olan arkadaşlara. Ne kadar seviyorsun? Bak ciddi bir para.
Hı hı.
Yurt dışından geliyor. Bunlar hep masraf. Bunlar Türkiye'de 1 liraya satılan şey orada 15 lira.
Hı hı.
Öyle arada 2 lira falan da değil.
Hı hı.
Zannediyorlar ki ya bazen arıyorlar beni. Uğur Bey kaça yapılır? Ben de tesadüf ona benzer bir amfi yapmışımdır. Ya işte şu kadar. Aa diyor, o kadar tutar mı? E ne zannediyorsunuz? Yani bedava bir şey. <laughs> Bir de bir restorasyon bugün 10, 12 tane kartın
Yeni baştan imali.
tabii potanslar sökülüyor, temizleniyor, switchler.
Ne kadar süre alır böyle bir işlem? Gerçi cihazın detayına bağlıdır ama.
Ya mesela ben size şöyle söyleyeyim. Benim Sansui 80-80 için konuşayım.
Hı hı.
2 hafta.
2 hafta.
Tabii. Yani bunu evet.
Başka hiçbir şey yapmadan sadece bu cihaza.
Ya plaketler temizleniyor. Bütün işte tek tek orada birkaç tane devre elemanı var. Belki
Allah'tan Türkiye'de işçilik ucuz da bunlar yapılabilir halde.
tabii yurt dışında siz de bilirsiniz.
Böyle bir şey cihazın mümkün değil.
eBay'de mesela ne yapar? 90-90 ne oraya yazmış oraya 2000 dolar der.
Hı hı.
Restorasyonlu olanı 3500 dolar.
Değil mi? Çünkü ciddi bir maliyet var bunun üstünde.
Tabii yani biliyorsunuz Almanya, Avrupa'da 60 euro 70 euro istiyorlar.
Yani Türkiye'de insan gücü ucuz.
Amerika'da 90 ile 120 dolar işçilik tabii saat ücreti vardır.
Saat ücretini. Tabii.
Bu da ciddi bir maliyet.
Tabii.
Ben de onun zaman diyorum ki yani bunu diyorum ne kadar bu cihazı seviyorsun? Bak ileride satacaksan Türkiye gibi bir ülkede satman zor olur.
Hiç girme bu işe.
Peki şu piyasada gezen tornavida değmemiş cihazlar hakkında ne düşünüyorsunuz? 50 yaşında tornavida değmemiş ilk günkü gibi.
Çok nadir karşılaştım.
Hı hı.
Çok nadir.
Hı hı.
Yani
Olabilir mi böyle bir şey? 50 yaşında bir cihaz ilk günkü performansı tornavida değmediği için koruyor olabilir mi?
ilk günkü performansı kelimesi biraz abartılı.
Hı hı.
Tornavida değmemiş sözüne inanabilirim.
Hı hı.
Denk geldi bana.
Anladım.
Evet, yani denk geldi öyle birkaç tane. Gerçekten biz servis tecrübesi olarak o açılırken çıt sesini biliriz yani.
Bu cihazın daha kaliteli olduğunu mu gösterir acaba? Heh, anladım.
Daha önce bir kere daha insan eliyle sıkıldığı zaman o ses çıkmaz.
He.
Yani o sesi biliriz biz ve belli yani hiç ellenmemiş, hiçbir parça değişmemiş. Yani tornavida değmemiş kelimesi bence çok şey değil. Bence daha komik olan kutulu.
<laughs>
Yani cihazın üstü çizik içinde, her tarafı perişan, içine girmişler, işte orayı kesmiş, burayı bağlamış, bilmem ne olmuş, değişmiş ama kutusu var.
Kutusunda. Hı. Kutusu bile dur. Değil mi?
Ya ben de buna çok gülüyorum. Kutusu, ya diyorum bu işleri bırakıp kutu mu imal etsem, ne yapsam? <laughs> Çünkü ya bakıyorsunuz amfinin fiyatı 20 bin lira, kutu olunca 25 bin liraya satıyor.
Cihaza özel kutu yapılır.
<laughs> Ya amfi çizik içinde.
5000 lira kutusuna.
<laughs> Her tarafı.
Ya maalesef şimdi tabii gelişmekte olan ülkeler diyelim. Biz hala o sınıftayız. Çok bilinçli tüketiciler yok.
Evet.
Bir de özellikle pandemiden sonra benim görebildiğim insanlar bu işi ciddi ticaret kapısı haline getirmişler. Yani hobi tarafı şöyle dursun. Bir de bu işten hani araba alır satar gibi, ev alır satar gibi ya bu işte güzel para var deyip para bağlayıp para döndürmeye çalışan insanlar var. Onlar işte buranın en tehlikeli bölümü.
Ama öyle bir cazip bir hale geldi ki şu son 10 senede.
Ya benim aklım almıyor. Türkiye'de bu kadar cihaz neredeydi?
2015'te 600 dolara Amerika'da satılan bir amfi şu anda 2000 dolar.
Hı.
Amerika'da o kadar yüksek enflasyon var mı? Yok. Çünkü arz talep meselesi. Yani zamanında bu cihazları toplayanlar bugün gerçekten büyük paralar sahibi ve Türkiye'de de yani 2000 dolar olduysa onu 2 ile çarptı.
Hı hı.
4000 dolar istiyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü Türkiye'de de yok. Yani ithalat zaten getiremiyorsunuz.
Tabii mümkün değil.
Eskiden işte arabasının bagajına koyan veya işte ne bileyim yolcu beraberinde falan getiren bir sürü insan vardı. Şimdi onlarda da çeşitli zorluklar, sıkıntılar var tabii. Ve arz talep meselesi, fiyatlar uçtu gitti. Yani bazen diyorum ki ya hiçbir şey yapma. Zamanında 10 sene önce gitseydin vintage cihaz toplasaydın bugün gerçekten bir servet sahibi olurdunuz.
Hisse senedim var gibi bir şey olacaktı.
Yani evet ciddi, yani cidden şaşırıyorum. Yani bu kadar değerlenmesi biraz bana tuhaf geliyor.
Ya ben iki şeyi merak ediyorum. Bir, bu kadar cihaz neredeydi? Kim dinliyordu bunları?
Yoktu.
Yoktu piyasada böyle.
Yoktu.
Şimdi geçen bir arkadaş söyledi, çok güldüm.
Ya bakın ben çok zengin bir semtte falan, yani Caddebostan'da doğdum, büyüdüm. O civarda işte durumu daha iyi olan arkadaşlarımız, dostlarımız vardı. Giderdik evlerine. Böyle cihazlar pek yoktu.
Yoktu, kimse de yoktu üstadım.
Yoktu, yoktu.
Yani ben
Yani belki daha lüks yerlerde, Nişantaşı, Teşvikiye'de belki o evlerde olabilir. Daha İstanbul'un eski yerleşim yerleri falan diyeyim. Daha elit o zamanlar Caddebostan'a göre. Ama ben hiç görmedim. Bunlar büyük bir ihtimalle son 20 yılda dışarıdan geldiler.
dışarıdan gelence. Değil mi? Yani
Bir ara Almancılar işte getirdiler. Dual dual, bugün eğer Türkiye'de bir dual aşkı varsa Almanya'dan gelen işçilerimizin sayesinde de
Almancılardan. Geçen bir arkadaş çok komik şey söyledi. Dedi Almanya'da şu anda Türkiye'deki dual yoktur dedi.
<laughs> doğrudur. <laughs> Her gelen arabasına dual koydu, getirdi.
Mümkün değil dedi yani bu kadar dual Almanya'da kalmamıştır dedi. Getirdi, getirdi. Bir de şimdi işte bu pick-up amfi bir arada olması, iki de yanında hoparlörü varsa çok tercih edildi plak dinlemek için.
Getirdi. Evet. Sonra şey de tabii çok etken oldu bu pick-up konusunda Issız Adam.
Aa,
Yani Türkiye'de Issız Adam filminden sonra bir
iş patladı.
kömürlükteki pick-up'ı çıkardı. Kasa falan darma duman olmuş. Yani çürümüş zaten.
Hı hı. Nostalji yapacağım. Plakları buldu bir yerden.
Sunta zaten biraz nemde gidiyor.
Tabii.
Hemen ona bir kasa yapıldı. Güzel boyandı, temizlendi, bilmem ne oldu. Ve onlar piyasaya çıktı. Bir kız arkadaşım vardı. Yani müziğin meysinden anlamaz. Evinde müzik seti yok. Bana dedi ki bir pick-up istiyorum dedi. Ahşap dedi. Dedim var işte Pioneer falan. Dual yok mu? Dedim sen duali nereden biliyorsun dedim. Dedi herkes dual diyor dedi.
Hı.
Dedim yani dinlemeyeceksen dedim dual mual falan gerek yok. Ahşap kasa. Anladım ki süs için.
Tabii tabii. Uğur Bey çok keyifli, çok lezzetli bir sohbet ama bir de vakit sınırımız var.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ayağınıza sağlık. Ayağınıza sağlık.
Çok keyifli bir sohbet oldu.
Zahmet ettiniz İzmir'den buralara kadar.
Olur mu?
<laughs> Sağ olun.
Olur mu? O bizim için keyif.
Ben de memnun oldum.
Sağ olun. İnşallah bir başka ziyarette daha değişik konuları tekrar ele alırız.
Beklerim her zaman. Her zaman.
Evet sevgili izleyicilerimiz, güzel bir sohbetin daha sonuna geldik.
Her zaman beklerim.
Umarım siz de benim aldığım keyfi aldınız. Eğer bu videoların devam etmesini istiyorsanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve tavsiye etmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler.
Hoşça kalın.